İşçinin, emekçinin bayramı. Malatya Sümer Park'ta işçiler çalışıyor. Batı yakasındaki bölüm sil baştan kazındı. Yeniden yapılıyor.
Merhaba, bakar.
Merhaba.
Yelda nerede ya?
Efendim?
Yelda nerede?
Yelda'yı bilmiyorum, tanımıyorum.
Sen burada güvenlik misin?
Evet.
Bir sarışın bir gelin var. Adını bilmiyorsun.
Bugün görevli olmayabilir ama. Vardiyalı çalışıyorlar ya.
Burada kaç tane şimdi bugün güvenlik var?
Çok.
Neredeler onlar?
Bilmiyorum ama bugün olmaz yani, bugün bulamazsınız.
Nerede? O bir güvenlikler nerede?
Bakın oradan işçilerden sorabilirsiniz. Ay o Sümer Park'ta Yelda'sını arayan abla adeta çıkıştı bana. Yelda'yı nasıl tanımazsın dercesine. Sanki ben Yelda'nın güvenlik amiriyim. Tecellim, herkes bana çıkışıyor. Ya da herkes öyle. Toplum olarak ruh sağlığımız, dengemiz biraz bozuldu gibi. Hepimizin, kendime de katayım. Kimse gücenmesin. Evet, burada Şeyh Bayram Mahallesi. Eskiden buralar hep bahçelikmiş. Küçük kerpiç evler varmış ama şimdi böyle.
Yakında bu meydanda binalarla dolar. Şimdilik odun ardiyesi. Marketlere, fırınlara alışverişe giden insanlar var. Evet, şimdi Hasan Bey'e doğru çıkarken Hakkı Coşkun sokağına girdim. Hakkı Coşkun Malatya'nın önemli seslerinden, gazelhanlarından biri. Sami Kasap ve Hakkı Coşkun. Sami Kasap'ın adı da Çavuşoğlu'nda bir sokağa verildi. Çünkü evi oradaydı, orada yaşadı. Araçlar kımıldamıyor. Sadece fırın araçları, zabıta ve polis araçları. Yani görevliler caddelerde. O nedenle kuş sesleri çok rahatlıkla duyulabiliyor. Evet, ana caddeye çıkmaktansa buradan devam edeyim. İşte eski Şeyh Bayram Mahallesi buralar. Seyit apartman gördüğümüz bu şahnişinli kerpiç evin bir tıpkısı tam şu karşısındaydı. Bakın şu anda inşaat halinde. Onun yerinde kerpiç ev vardı. Bu kerpiç konak Selçuk ailesine ait.
Çatının saçağında çok büyük bir çift boynuz vardı. Geyik boynuzu olduğunu söylemişlerdi. Sonra o boynuzlar kayboldu. İçerisinde kiracı var. Evin bir kısmında. Onlardan öğrendiğim kadarıyla hırsızlar çalmış. Boynuzu çalmışlar. Boynuz da nazarlık olarak kullanılıyormuş. Uğur getiriyormuş. Öyle söylemişlerdi. Yani inanç bu. Çatısı hala eski oluklu kiremitlerden. Bacası da kerpiç. Pencereler oldukça küçük tutulmuş. Yan pencereler. Sanırım kışın soğuk, yazın sıcak geçmesin diye. Evet, yağmur başladı. İşte eski evlerden biri dolgun tuğla kullanılmış. Sinirler bozuldu.
Bu ağaçlar ne suluyor sen şimdi? Yağmur yağıyor ya. Benim mi sulamam? Benim o ağaçları kesmem lazım. Benim üzümünü sulamam ben. Bir kere o suyu da kapat. Duydun mu? Beni delirttin lan.
Burak Kul Sokağı. Evet, Zaviye Mahallesi'ndeyim şu anda. Makale Sokağı'ndan dönersem yine Hasan Bey Caddesi'ne çıkacağım ama böyle devam edeyim ara sokaktan. İleriden dönerim. Evet, bahar yağmuru güzel güzel yağıyor şu anda. İşte Mansur Sokağı. Ve şu tahtalı yerde genellikle Malatya'nın ekşili ekmeği, yani mayalı ekmeğini pişiriyorlar. Rastlıyorum. Hatta iki kez de görüntülemiştim. Burada bibileri ekmek pişirirken işte buydu, bu kulübeyi yapmışlar. Kapısı köcekli, gelip pişirip yine kapatıp gidiyorlar. Hamamcı Sokağı. Evet, şuradan da Vaizoğlu Sokağı'na gidiliyor.
Karşıdaki Vaizoğlu Sokağı. Evet, nihayet Hasan Bey Caddesi'ne çıkıyorum. Ağaç dutlar da çok güzel. Oldukça heybetliler. Şunun içi oyulmuş ama hala meyve veriyor.